Biz bölüm olarak son on yıldır yoğun olarak kök hücre ve gen tedavi alanında bilimsel çalışmalar ve araştırmalar yapıyoruz. Araştırma faaliyetlerini taçlandırma adına Yeditepe Üniversitesi'nde şimdi yeni bir mükemmeliyet merkezi kurduk. Kök hücre, gen tedavi ve kanser mükemmeliyet merkezi.
Merkezimizde üretilecek biyoteknolojik ilaçların başında yer alan kök hücreler, vücutta tüm doku ve organların yapısını oluşturur. Vücuttaki diğer tüm hücrelere dönüşebilen bu hücreler, organizmada bir hasar veya yara meydana geldiğinde bu bölgelere göç ederek iyileşmesini sağlar. Böylece kök hücre tedavisi rejeneratif tıbbın bir kolunu oluşturur.
Biz merkezimizde bu hücreleri ve egzozomları nasıl üretiyoruz? Bu hücreleri hastadan aldığımız çeşitli dokulardan üretiyoruz. Bu dokular göbek kordonu, kemik iliği, yağ dokusu veya deri dokusu gibi farklı kaynaklar olabilir.
Burası Türkiye'nin en büyük yüksek teknolojili G M P standartlarında kök hücre ve gen tedavi ürünlerini üreten bir merkez oldu.
G M P veya diğer adıyla iyi imalat uygulamaları, burada ürettiğimiz hücrelerin hem güvenliğini hem de etkin olup olmadığını garanti altına alan regülasyonların aslında bir toplamını ifade eder. Biz bu açıdan Sağlık Bakanlığı tarafından G M P ruhsatına sahibiz.
Burası aynı zamanda uluslararası bir merkez ve uluslararası kök hücre gen tedavi mükemmeliyet merkezleri de networklarının bir parçası olacak. Bu merkezde biz tedaviye yönelik birçok ürünü üretebileceğiz.
Günümüzde kök hücre birçok hastalığın tedavisinde kullanılmakta. Bunların başında Alzheimer, Parkinson, serebral palsi gibi nörodejeneratif hastalıklar gelmektedir. Bunun dışında felç, omurilik yaralanmaları, eklem kireçlenmeleri gibi ortopedik durumlarda da kök hücre uygulamaları kullanılmakta. Bu tür hastalıkların yanında yara ve yanık tedavisinde de hastalar için hem kök hücre hem de hastanın kendisinden elde edilen fibroblast hücreleri uygulanmakta.
Kök hücre tedavisine ek olarak bu hücrelerden elde edilmiş egzozomlar da ürün gruplarımız arasında yer almaktadır. Kozmetik amaçlı olarak deri biyopsisinden elde ettiğimiz fibroblastların üretimi de merkezimizde gerçekleştirilmektedir.
Üretmenin yanında aynı zamanda bu merkezde yeni ürünlerin de geliştirilmesiyle ilgili araştırma ve geliştirme çalışmaları yapma imkanına sahibiz.
Merkezimizde ikisi Biosafety Level iki seviyesinde olmak üzere altı adet B sınıf üretim odası, bir adet kordon işleme odası, bir adet optimizasyon odası, hücre bankalama laboratuvarı, mikrobiyoloji laboratuvarı, kalite kontrol laboratuvarları ve diğer yardımcı odalar olmak üzere yaklaşık yedi yüz elli metrekare temiz oda bulunmaktadır. Merkezimiz I S O on dört bin altı yüz kırk dört temiz oda standardına göre kurulmuş olup, üretimimiz B sınıf arka planda A sınıf biyogüvenlik kabinleri içerisinde gerçekleştirilmektedir.
Şimdiye kadar tedavide çok başarılı olunmamış birçok hastalığın tedavisine yönelik yeni ürünler geliştirilecek. Geliştirilen bu ürünlerin de klinik çalışmaları da burada yapılabilecek.
Merkeze gelen ham ürün girdi kalite kontrol testlerini geçtikten sonra B sınıf üretim odalarında A sınıf biyogüvenlik kabinleri içerisinde işleme alınır. Biyogüvenlik kabinleri içerisinde belirli proseslerden geçerek izole edilen hücreler çoğaltılır ve son ürün olarak hastaya hazırlanır. Son ürün merkezimizden salıverilmeden önce belirli kalite kontrol testlerinden geçmesi gerekmektedir. Bu testler karakterizasyon ve sterilite olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Bu testler uygun çıktıktan sonra ürün hastaya son ürün olarak gönderilir ve hekimin uygun gördüğü şekillerde enjeksiyonu gerçekleştirilir. Tedavinin başarı oranı hastalığın türü, dönemi ve yaşanan komplikasyonlara göre değişiklik göstermektedir.
Bu ürünler biliyorsunuz biyoteknolojik ürünler. Genetik mühendisliği alanında oldukça İleri teknolojiye ve başarılı bilim insanlarına sahibiz. Bu geliştirmiş olduğumuz ürünleri formüle edip Sağlık Bakanlıklarından ve uluslararası sağlık otoritelerinden kullanım izinlerini, ruhsatlarını alıp e, ilaç olarak piyasaya süreceğiz. Şimdiye kadar sahip olmadığımız ilaç sektöründe biyoteknolojik birçok ürünün üretimi burada mümkün olacak. Daha önce tedavisi olmayan birçok hastalık için burada tedavi edici ürünler üretilmiş olacak.